Bolu Eğitim-İş Sendikası bir günlüğüne iş bıraktı. Öğretmenliğin zaten bir uzmanlık mesleği olduğunu vurgulayan sendika, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun hakaret niteliğinde olduğuna dikkat çekti.
Mesleğinin onuruna, çocuklarının geleceğine sahip çıkacağını göstermenin günüdür.
Öğretmenlik Meslek Kanunu gündeme düştüğü ilk günden bu yana itiraz alıyor ve öğretmenler de seslerini duyurmaya çalışıyor. Sendika binasında bir araya gelen öğretmenler haklarını ve saygınlıklarını teslim etmeyeceklerini vurgulayarak eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı yapılmalı dedi, ardından taleplerini sıraladı. Eğitim İş Sendikası Bolu İl Başkanı Erkan Korkmaz kanunun hakaret niteliğinde olduğunu belirtti.
Bugün eğitim emekçisinin haksızlık, haksızlıklar karşısında susmayacağını, baskılara boyun eğmeyeceğini, mesleğinin onuruna, çocuklarının geleceğine sahip çıkacağını göstermenin günüdür. Yıldan yıla haklarımız gasp ettiler. Bizi ayın daha başında kara kara ay sonunu düşünür hale getirdiler. Evimize başımız dik, sınıflarımıza kafamız rahat girmememizi engellediler. Baş öğretmenimizin bize emanet ettiği öğrencilerimize laik, bilimsel, kamusal, adil ve çağdaş bir eğitim vermemizin önüne geçtiler. Yaşanabilir, yaşanılabilir bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Sistematik itibar suikastları düzenlediler. Şimdi ise bu tabloyu daha beter hale getirecek hakaret niteliğindeki bir öğretmenlik meslek kanunu önümüze getirdiler. Onlar elimizde kalanlara da göz, elimizde kalanlara da gözü olduğunu gösterdi. Şimdi biz de haklarımızı ve saygınlığımızı teslim etmeye niyetimiz olmadığını göstereceğiz.
Korkmaz, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun tüm eğitim sistemini etkileyeceğini vurguladı.
Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir dedik. Her öğretmen uzmandır, diploması da uzmanlık belgesidir. Siz kendi diplomalarınıza bakın dedik. Teslim edilmesi gereken haklarımızı yeni ve keyfi şartlara bağlayan, ezbere dayalı bir sınav sonucunda bizi yeni sıfatlara ayrıştıracak olan, okullarda çalışma barışını bozacak ve öğretmenin mesai saat dışındaki vaktini de gasp etmeye niyetli bu kanun, sadece eğitim emekçileri açısından değil, tüm eğitim sistemi açısından büyük bir tehdittir.
Eğitim İş Sendikası'na bağlı öğretmenler taleplerini sıraladı.
Taleplerimiz çok açık. Öğretmenlik meslek kanunu geri çekilmeli ve eğitim sendikaları ile tüm eğitim emekçileri görüşlerinin de yansıyacağı şekilde yeniden düzenlenmelidir. Ülkedeki gerçek enflasyonda eğitim emekçisinin alım gücünün ne kadar düştüğü de açıktır. Oysa insanlık onuruna yaraşır ücretler alarak çalışmak bir haktır. Tüm eğitim çalışanlarının yoksulluk sınırının üzerine bir ücret artışına ilişkin düzenlemeler yapılmalı ve birinci dereceye gelmiş tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir.
Korkmaz, öğretmenlerin uzmanlığını teste tabi tutmanın kimsenin haddi olmadığını söyledi.
Tarih eğitim emekçilerinden, çocuklarımızın geleceğinden ve nitelikli eğitim haklarından yana olanları mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize ve mesleki itibarımızı saldıranlar ile çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenler ise tarihle yargılanacaklardır.
Bir baş öğretmenin kurduğu ülkede eğitim emekçisini değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesillere emanet ederek, emanet edecek kadar güvendiği öğretmenlerin uzmanlığını kendi yeterliliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasal hakları olan laik, bilimsel ve kamusal eğitimden mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir.